23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun.
Burayı neye benzetiyorum? Willy Wonka, Willy Wonka.
Evet, ben de onun nakaratına benziyorum.
Değil mi? Hep oraya benzetirim. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, nasılsınız? Çok mutluyuz. Evet, evlerimizdeyiz. Şu anda okullarımızda değiliz. Tören alanlarını dolduramıyoruz evet ama evet, salla Buse'cim salla, coşkuyla bayraklarımızı sallıyoruz. Kalbimizdeki Atatürk sevgisini ve ulusal egemenliğimizi doya doya kutluyoruz arkadaşlar. Bugünümüz hepimize kutlu, mutlu, sağlıklı, huzurlu geçsin arkadaşlarım.
Az önce dinlediğiniz şarkı benim 23 Nisan şarkımdı. Annem bana eşlik etti. Teşekkür ederim anneciğim. Şimdi annemin 23 Nisan şarkısını dinleyelim.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, çocukluğumdan beri en sevdiğim, beni en çok duygulandıran 23 Nisan şarkısını sizlerle paylaşacağım. Ama onun öncesinde bir şey söylemek istiyorum. Bu yıl meclisimizin 100. yıl dönümünü kutluyoruz. Yani Atatürk çocuklara, yani o zaman ben de bir çocuğum, hala çocuğum yani ben de Buse'cim şimdi.
Evet, evet. Sen o zaman da yoksun anneciğim, evet.
Evet, o zaman yoktum bile. Demek ki ben doğmuşum, çocuk olmuşum, şimdi böyle çocuklar doğurmuşum falan ama yani yolum hep çocukluktan geçmiş ve hala çocuk kalmışım.
Evet.
Yani Atatürk bizlere bu bayramı hediye edeli 100 yıl geçmiş, bir asır.
Ya, ya, evet.
Vay canına. Evet, bunun şerefine ben bir şarkı söyleyeceğim.
<clears throat> Arkadaşlar kulaklarınızı kapatabilirsiniz. <clears throat> Devam edebiliriz.
Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Daha devam var, söyleyeyim mi?
Hayır, hayır, hayır. Challenge devam edelim hadi.
O zaman bu şarkıyı bilen arkadaşlarımdan devamını istiyorum arkadaşlarım. Ve sizin en sevdiğiniz 23 Nisan şarkınızı ve 23 Nisan şiirinizi de istiyorum.
İşte bu güzel oldu.
Ve biz Buse'yle birazdan, ben bir şiir yazdım. Ceylin de bir şiir yazdı arkadaşlar. Bunu Migros TV'de bir challenge olarak yapmıştık.
Evet.
Eğer izlediniz mi? İzlemediyseniz gidin hemen izleyin arkadaşlarım. Migros TV'de Buse ile, Ceylin'le, Poyraz'la güzel bir video yapmıştık. Sizler için hazırladık. Harikaydı arkadaşlarım. O videoyu izlemenizi öneriyorum.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ilk etapta resim yapıyoruz. İkinci etapta benim şiirime.
Ne resmi?
Ben kendi şiirimle katılacağım yarışmaya. Sen kendi şiirini yazacaksın.
Tamam. Tamam. Üçüncü etapta?
Üçüncü etapta ikisinin karması olarak değişik bir resim yapacağız. Bir tarafta sloganlar olacak, bir tarafta da bir kolaj çalışması yapacağız.
Tamam, olur. Peki ilk bir... Anladım.
Resimli şiir yarışması gibi.
Tamam. Evet. Sloganlarla dolu.
Evet.
Peki bir şey soracağım. İlk turdaki resmimiz ne resmi?
Tabii ki 23 Nisan temalı resim yarışması yapıyoruz. İki kişilik olacak yarışma yalnız.
Süper.
İki kişi arasında olacak.
Evet. <laughs> Yalnız benim biliyorsun ki ortaokulda ve ilkokulda 23 Nisan temalı resim yarışmalarında birinciliklerim var.
İki kişi. Of, Buse, çok duyduk. Çok duyduk bu hikayeleri. Çok duyduk bu hikayeleri.
Hatırla.
Ben yardım etmeseydim sen o yarışmalardan nasıl Yani yardım derken şöyle fikir verirdim, sorardım.
Doğru. Doğru. Doğru.
Doğrudur.
Resmimin çoğunu annem yapardı. Buradan ödüllerimin alınmamasını talep ediyorum.
Evet, kimse duymasın.
<laughs> Hadi başlayalım.
Ama öyle. Her zaman aileler çocuklarına yardım ederler.
Aynen.
Şiirlerde olsun gerek işte burnu aktığı zaman silmekte olsun.
Ya! Bezini değiştirmek olsun.
<laughs> Terlediği zaman arkasına böyle ter bezi koymakta olsun.
Tamam, tamam.
Yani ailelerin hakkı ödenmez yavrucuğum.
4 dakikamız başlıyor. Bu arada ben size saat söyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Siz büyük ihtimalle 3 saat sonra kalkıp Migros TV'deki bizim mükemmel 23 Nisan kutlamamızı izleyeceksiniz.
Bizi uyandırın olur mu arkadaşlar? Bol bol bize de yazın. Sizi izliyoruz falan da biz de uyanmış olalım. Çünkü saat 6.30 bu videoyu yayınlamamız. 7.30, 8.30, 9. 2 saat içinde yeter bize o kadar uykuya.
2 saat uyuyup uyanırız arkadaşlar. Bize haber vermeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi boya serbest. 4 dakika var. İstediğin 23 Nisan temalı resmini çiziyorsun. Boyalar ortak. Onu almak için çaba sarf etmeye gerek yok. O zaman 4 dakika süremiz başladı. Evet. Şimdi 23 Nisan kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Nasıl bir şey çizsem bilmiyorum.
En büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram. Hadi gel renkleri coşturalım Buse.
Ben bunu istiyorum. Tamam, başlıyorum ben.
4 dakika başlamış yalnız ben boyalarla aramdaki ilişkiyi, sosyal mesafeyi korumadan neler neler yapıyorum.
Evet. <laughs>
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Ah! Ah, ne? <laughs> Ne?
<laughs> Ne ya? Ne yapıyorsun?
4 dakikada yalnızca bu mu gerçekten?
Sen ne yaptın 4 dakikada pardon?
5 tane kafa mı sadece? 5 tanecik kafa mı?
Ama detaylara dikkat edin lütfen. Bak bunlar dünya çocuklarını simgeliyorlar. Hepsi farklı renkte, farklı özellikteler.
<laughs> Bu ne? Bu nasıl bir çocuk?
O da şey, İngiltereli, işte Amerikalı falan.
Şoklardan şoklar.
Tamam, ne yapıyoruz? Ne yapıyorsun hala?
Bırakıyoruz tabii ki de.
Bırakmıyoruz tabii ki de. Bu ne ya? Bu 23 Nisan nesi 23 Nisan bunun?
Bırak artık. Evet, benim bitti.
Yıldızım nerede? Yıldızım nerede? Çocuklarımın arkasında kaldı Yıldız.
4 dakikada bu çocukların kafasını yapmaya uğraştım ve yıldızı yapmayı unuttum anne.
Şurada. Unutmadım bak, şimdi yapacaktım. Şimdi yerleştirecektim.
Arkadaşlar benim yani uzaktan bakıldığında o kadar muntazam bir resim oldu ki bakar mısın? Sıra sıra öğrencilerimin güzelliğine ve ikonikliğine bakar mısınız ya? Uzaktan bile öğrenci oldu belli oluyor. İkili ikili sıraya girmişler. Türk bayrağının önünde 23 Nisan özel gösterisinde İstiklal Marşı'nı söyleyecekler. Okulumuzun tüm sınıfları bayraklarla süslenmiş. Okulumuz da bayraklarla süslenmiş. Güneş var. Çok güzel bir Nisan günü. Senin
Harika bir 23 Nisan Perşembe gününü ifade eden harika bir bayrak. Bayrağın üzerinde sadece Türk çocukları değil, Atatürk'ün hediye ettiği üzere dünya çocuklarını kucaklamış bir ülke olarak harika bir fotoğraf.
bakıyoruz çocukların nationality'lerini yani ülkelerini tahmin edelim. Ali, Ayşe, Mehmet, Zehra, Buse.
Evet, onların Türkiye'deki isim karşılıkları.
Anne bu ne? Nereden anlayacağım ya? İnsan bir ülke olarak geleneksel kıyafetlerini çizer.
Ama hiçbirisi birbirine benzemiyor. Bak şimdi ben yani sonuç.
Türkiye'de herkes birbirine mi benziyor?
Ama çizim yapıyorum, çizim.
Çekik gözlü nerede?
Tek gözü şurada kaldı. <laughs> Görünmüyor şu anda. Arkadaşlar lütfen beğenin, fotoğrafım çok güzel oldu.
Sarı saçlı mesela.
Çok güzel bir şey var.
Ya.
Bak Türk bayrağı. Bir kere hikayesi ne bunun? Tam klasik okul ama biz zaten bıkmışız okulda böyle klasik tören kutlamaktan.
Nasıl bıkmışız? Bir aydır okula gitmiyoruz.
Biz dünya ya sıkı yani bir kere sıkıldık yani.
Ya bir kere benim resmime lütfen mana bulma. Ben iki işle başladım bu arada arkadaşlar.
Çok güzel.
Şiirimi yapmaya başladım.
Ayakta duruyoruz. Ne? Nasıl yani? Bana nasıl haber vermez?
Evet şiir. <laughs> İkinci tura geçtik. İkinci turda en güzel şiir yazan kazanacak. Bu arada ilk turun birincisi sizce kim? Hadi yorumlara yazın. Tabii ki de şiir yazmak için de süremiz var. Tam 4 dakikada şiir yazmaya çalışacağız. Hazır mısın?
İlk turun birincisi kim?
Tabii ki de benim.
Arkadaşlarımız hayır bu seti dinlemeyin. Sizler yazın arkadaşlar. İlk turda kim birinci oldu? Bayrak temalı ve ondan bir sürü anlam çıkartacak olduğumuz Gül ablanın fotoğrafı resmi mi?
Başla.
Abi bir dur ya, fotoğraf dedim resim diyeceğim yere. Ben çoktan hazırım. Süreyi mi bekliyorsun bu süre? Ben bir kere kazandım zaten ben önce bitirdiğim için.
Evet. Ben ikincimi yazıyorum. İkincimi yazıyorum. Ben yazıyorum. İlk senin okumanı istiyorum.
Tamam.
Benim iki tane var. Biri akrostiş, biri şiir, hem de 4 dakika. Başla anneciğim.
Evet, Ceylin'le beraber katılmış olduğum şiir yarışmasından birincilik kazandığım şiirimi okuyorum arkadaşlar.
Dinliyoruz.
23 Nisan, 23 Nisan geldi. Evimizde sevinç, dışarı çıkmasak da vücudumuz sağlam ve dinç. Nasıl sevinmeyelim 100. yıl mutluluğuyla, şimdi her yerde aynı coşkuyla.
Hashtag aynı coşkuyla.
Evet ve bu kadar o kadar güzel okudun ki. Benim şiirimi senin okumanı istiyorum.
Teşekkür ederim.
İlk önce şiirimi oku. Ama mükemmel bir aksanla okumanı istiyorum.
Tamam. Senin için mavi.
Uyakları çok güzel oldu çünkü. Uyakları hepsine yap.
Tamam.
Başla.
23 Nisan. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun. En büyük bayram bu bayram.
Uyaklı oku. Şiir gibi oku. Şiir bu.
En büyük bayram bu bayram. Herkese kutlu olsun.
Hı.
En büyük bayram bu bayram. Herkese mutlu olsun. Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu bu vatan.
Ya mahvettin şiirimi ya. Şiirimi mahvettin. Böyle mi okunur şiir? <clears throat> Üçüncü paragraftan arkadaşlar.
Ama yabancı ilk kez okuduğum için belki de bir...
Sanki her tarafta var bir düğün. Bugün en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23... Nereden biliyorsun şiirimi?
Biraz önce okudum ya, nakarat bunlar değil mi? Böyle tekrarlar.
Bugün 23 Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. Buse Özdil.
Evet. Bugün sizler için harika videolar çekiyor olacağız. Harika bir 23 Nisan günü geçirmeye devam edeceğiz. İstek videolarınızı hala söyleme şansınız var. Çünkü iki video hala çekilmedi arkadaşlar. Biz şimdi birazcık dinleneceğiz. Daha sonra sizlerle birlikte 23 Nisan'ı kaldığımız yerden kutlamaya devam edeceğiz. Bütün günümüz 23 Nisan'ın coşkuyla kutluyor olarak geçecek canlarım. Sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Oyun oynayın, çocuk kalın.
Bugünümüzü çok mutlu, huzurlu, sağlıklı geçirelim. Yaptığınız 23 Nisan'la ilgili etkinlikleri ve fotoğrafları, resimleri, her şeyi bana gönderin arkadaşlarım. Instagram hesaplarımız açıklama bölümünde yazıyor olacak. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşçakalın.